Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar serimizin 2. bölümündeyiz. 99 gecede arkadaşlar. Şunu atayım, şurada bir şey var mı? Yokmuş, tamam. Videonun arkadaşlar devamını gelecek demiştim. Herkes videoya abone olmuş. Ben de arkadaşlar ne diyeyim? Başlattım.
Haydi.
Evet arkadaşlar, şimdi buradayım.
Teşekkürler Şirine. Sadece işimi yapıyorum.
Şimdi şuradan gidelim. Ah bak, buradaki odunları şimdi toplayıp ateşe doğru atacağım. Biraz hızlı. Kömür de çıksaydı ya ateş.
Tebrik ederim.
Keşke.
İlk yangın tatbikatını geçtiniz.
Toplayalım hepsini. Burada bazıları kalmıştı arkadaşlar. Şunları da toplayalım. Ya bunlar bir günde biter arkadaşlar. Çünkü ben bunları ayı gibi yerim hemen. Malım yedim gene.
Şirine ne yaptığını iyi biliyor gibi görünüyor.
Yemiş. Neyse.
Ha budala?
Evet.
Yani Şirine'den daha iyi olmasa da onun kadar iyisini yapabilirdik.
Neyse şuradan gidelim. Gece yaklaşıyor zaten.
Evet.
Bizim işimizi yapması haksızlık.
He, balık vurdu.
Şunu da yiyelim.
Ben itfaiye aracını özledim. İşini geri istemiyor musun budala?
İstiyorum.
Bir fikrim var. İşimizi çok iyi yaparsak Şirine bırakır belki.
Tamam, şimdi arkadaşlar geyik bu gece gelecek gene de.
Ne dersin ha?
Hı hı.
Neyse. Şimdi arkadaşlar biterse bitsin arkadaşlar.
Şirine!
Ben bunu diğer bölümde, yani arkadaşlar diğer serimde yaparım belki dedim.
Şirine! Büyük ağaçta bir tavşan mahsur kalmış. Tavşan mı?
O yüzden yapmayacağım.
Ağaçta mı? Evet, bir ağaç tavşanı.
<clears throat>
Çok nadirdir. Annesini çağırdığını duyduk.
<laughs> Anneciğim böyle işte.
Aa, bu çok üzücü. Hemen yerini gösterin.
Şöyle kır.
<laughs>
Oo, düşündüğümden daha yüksekteymiş.
Ama vurunca hayvan gibi saldırıyorlar bunlar da ya.
Yukarı. Bir şey görmüyorum. Tavşan falan yok.
Bu niye yeri?
Hı?
Keçi uyandı gene ya.
Muhtemelen yanlış alarmdı. Seni oraya tırmandırdığımız için özür dileriz. Şaka mı yapıyorsunuz? Az önce ışıltılı broşumu buldum. Bir saksan onu şirinlemiş. Her yerde onu arıyordum.
Ananı. Ya oğlum bir kere de gelme ya. Sandık açarken hem de.
Yangın Şirine uyan!
Şöyle biraz uzaklaşacağım arkadaşlar, o beni takip etmesin diye.
Olamaz. Acele etmeliyim. Gidelim. Oo, alevleri gördüğüme emindim. Öyle değil mi Budala?
Hayır. Evet, gördüm. Ne görmüştüm?
Yine yanlış alarm.
Ah.
Hep oluyor. Seni uyandırdığımız için üzgünüz Şirine.
Şimdi elmas buldum bir tane. Artık on... Aha.
Önemli değil. İyi ki uyandırdınız. Çünkü gece konuşup alarm kurmayı unutmuştum.
Bir şey Şero'ya bak. Ama zaten beni kovalayacaksın. Kovalayamayacak. Sabaha kadar böyle koşarım arkadaşlar ben ya. Şöyle koşacağım sabaha kadar.
Ya.
Koşasım var Allah. Tamam. Süre doldu da. Tamam.
Kesin işe yarayacak Şirin itfaiye
Tamam şimdi arkadaşlar buradaki paraları ve şeyleri toplayacağım.
Köyün diğer tarafında yangın var. Yangın mı? Gidelim.
Şöyle toplayalım.
Ay, yine mi? Böyle olmuyor değil mi Budala? Şuna bak.
Ne? Evet.
Aha, bir tane olta buldum arkadaşlar. Olta hızlı buluyorsunuz zaten. Niye bana veriyorsunuz olta falan?
Herkese ayırdığınız için teşekkür ederim. Yangınla ben ilgilenirim.
Mızrak var versenize ya.
Vay canına, o çok iyi.
Balık tutmaya gideceğim.
Asla pes etmeyecek.
Hayır. Ne?
Şimdi gideceğim arkadaşlar buradan.
Arkadaşlar yangın falan yoktu. Gerçekten mi?
Hı?
Affedersin. Hı?
Ay oğlum kurtlar geldiği için yaptım ya.
Bu Şirin bize tüm pastaları yedirdi.
Hayır, umurumda değil.
Bakıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyler bulup bulup duruyorum.
Buraya kadar. İşimizi asla geri alamayacağız.
Şöyle arkadaşlar şunları da alalım.
Yangın! Yangın!
Hı?
İmdat! Laboratuvar
Bu gerçek yangın Budala. Hadi gidelim.
Şöyle arkadaşlar şimdi şunu alalım. Bir tane tüfek geldi.
Sahte yangın işi iyiydi.
Şimdi mermim oldu arkadaşlar.
Bu sıkışmış. Şu su kovasını kullanayım. Dur! Ateşe doğru koşma. Çok tehlikeli. İmdat! İmdat!
Uy tüfek buldum lan. Mermisi de var. Deri gövde de buldum. Bunu da atayım.
Şimdi onu kim kurtaracak?
Biz Şirin Baba.
Tamam şimdi arkadaşlar bunları da götüreceğiz.
Hadi Budala.
Şöyle.
Şirin'e!
Şimdi götürüyorum arkadaşlar oraya doğru.
Bu planımızda yoktu.
Şöyle hemen geldim arkadaşlar buraya. Şimdi burada arkadaşlar hani ne oluyor oğlum? Ha şimdi geldim bu taraf. Şimdi arkadaşlar bu şeyleri atacağız. Birazdan ateş 5 seviye olacak.
<clears throat> Bana biraz daha şey lazım. Nereden bulacağım onları ya? Böyle arkadaşlar şeyler de buldum biraz. Bundan. Evet. İyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar diğer çocuk neredeymiş ona bakalım. Bir tane arkadaşlar yoldan geçerken tüfek buldum ya. Çok güzel değil mi? Neyse tamam. Tamam şimdi arkadaşlar bakacağım. Arkadaymış, bir yerlerdeymiş diyecekken şey akşam oldu. Ne oluyor lan? Neyse. Hem şöyle şeyler, bunları ben hiç yapmadım ya. Neyse yapmış oldum. Tamam, şimdi arkadaşlar bir dakika sonra şey olacakmış. Ya bize bir dakika. Şuraya gidelim de gerek ya. Bakıyorum neler varmış diye. Oy. Yalnız. Oğlum. İyi senin götünü sikeyim. Daha yürümeyi bilmiyorsun oğlum. Sen daha gel bizi mi kovalayacaksın? Gel lan götünü yiyorsa gel. Ne oluyor lan? Eto. Lock. Gidersin anca öyle zaten. <clears throat> Galiba bunlar doldu arkadaşlar. Bu ne? Bu ne olduğunu ben de bilmedim arkadaşlar. Niye buradaki her şey bir şey olmuş? Neyse. Ben şimdi gitmeye başlıyorum arkadaşlar şeye. Ya yağmur başladı ya. Neyse şöyle bunları kırarak şey yapacağım ya. Toplamaya şeyde. Ateşi güçlendireceğim derken oğlum şey oldu ya. Ateşler şey oldu. Bunlar şey oldu ya. Neyse şunları aç arkadaşlar. Bir tane tüfek bulmuşum. Çok güzel değil mi lan? Ha, şöyle vuralım. Mermisini dolduralım. Şöyle çocuğu kurtarmaya gideceğim şimdi. Tamam. Gelin gelin. Neyse. Şimdi bunları bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun derken bir şey yakacak bir şeyler bulmaya çalışacağım. Bir tane bandaj. Tamam lazım olur belki işimize ama gerek olmadığı için belki işimize yaramaz. Ama yarar ya. Bence yarar.
Tamam. Bunların içinde yemeğim yok. Bir şey çıkmadı ya buradan da. Tamam, ağaca zıplayabilir miyim? Alamadım. Neyse şuradaki şeyleri açacağım da kurtlar var ya buralarda da. Şuradaki şey. Tamam, şuradaki şeyleri sen alır. İnsan oğlum. Tamam, şunu kestik şimdi. Şunu alacağım. Şunu alayım ben hemen. Atayım şunu. Bir kere vurduk mu? Sana da şöyle vurduk mu? Tamam, bu öldü zaten şimdi. Şunları da alalım. Yanlışlıkla kurtların yanına gittim. Özür dilerim. Tamam, gelmemişler. Tamam, buradan da eşyalar toplayıp arkadaşlar şeye gideceğim. Şunları da alayım. Ölü ceset. Şu kurtlar cesedini alayım. Ne oldu lan? Daha iyi bir şey oldu da neyse boşver. Şunu da açalım. İnşallah içinden şey çıkar ya. Yakacak bir şeyler <clears throat> almayacağım. Almak da istemiyorum abi. Bende var ya, kör müsünüz? Ben bilerek mi yapıyorsun bana bunu? Neyse. Şimdi gidiyorum arkadaşlar oraya doğru. Şurada bir tane şey buldum. Tamam, onu da aldık. Buraya girmişiz biz. Tamam, o zaman yürü gidelim. <clears throat> Yarım saate gidiliyor ya burası da. Ama benim karnım da acıktı. Şu kurtları kesip yesem mi diye düşünecektim de zaten burada yemek varmış. Şuraya bakacağım şuraya. Aa, bütün ölü cesetler bende. Şunları da alalım. Ben niye buraya atmıyorum ya? Şunu şuraya. Şunu da at. Uy, oğlum doldu lan. Biraz odun lazım bize. Sadece biraz. Biraz değil hatta fazladan lazım. <clears throat> Tamam, şöyle geliştik. Şimdi arkadaşlar bayağı bir geliştik bence ya biz. 95, tamam, 5 tane daha bulursam %100 olacak galiba. Şundan bir tane daha kıracağım. Sonra bırakacağım ya. Şöyle. Tamam, şimdi ateşi güçlendirmeye gideceğim arkadaşlar.
Adam bir tane lazım lan. Yanlış hesaplamışım galiba. Neyse tamam, şurayı da güçlendirirsek zaten iyi bir ateşe dönecek. Allah aşkına beni öyle korkutacağını mı sandın? Ananı canım gitti lan. Neyse şöyle gidelim şu tarafa da. Artık geliştirdik biraz da. Tamam şimdi bekleyeceğim arkadaşlar sabah olmasını. Hatta şimdiden gidebiliriz. Şimdi ana kafayı vurduk ya, neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tamam geldik. Oğlum buralara bir yerlere mi yaptınız lan? Nerede oğlum bu? <clears throat> Oğlum şunu başlatmayın ya. Pasta. Yiyeceğim ya. Karnım acıktı valla. Kötü bir peşimize doğru yaklaşıyor. Şöyle gidelim. Oğlum ses de çok fazla ya. Neyse oyunun sesini biraz kısacağım. Tamam böyle iyi bence. Oyun sesi tamam. Buradan şimdi oyun oynayacağım arkadaşlar ben buralarda. Ben bunları ilk şundan oynayacağım galiba. Bir tane daha bundan. Aga ben bunlarda kötüyüm ya. Neyse bir tane daha oyna bize. Lan oğlum yeter lan. Neyse şu bölümü yükledim. Bu sefer böyle oynayacağım. Bak lan böyle kötü oynanıyor. Bir daha yükleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Tamam yaptım. Şimdi bana bundan verdi. Ben bundan ne yapacağım? Galiba şunun yanına koyacağım arkadaşlar. Şuraya gir. Şimdi de bundan oynayacağım. Oynayamıyorum. Niye lan? Oynayamıyorum. Siz bekleyin lan. Ben de şöyle yapacağım. Ama kendimi soktum ya. Ya şuraya bir tane koy.
Aga ben bundan bir tane bile yapamam ya. Bir tane daha oynayacağım ya, ben yapamadım. Neyse. Selam vermeden neyse bize gidelim ya şurada. Bu gece saldırıya uğrayacaklar da. Kesin bugün daha fazla gelecekler ya. <clears throat> Gidelim. Bir şeyler varmış ya burada. Ben bayağı büyük ya orada hocam. Bazen çıkamıyorlar arkadaşlar bazıları. Şu mızrak. Onun mermisi yokmuş ya. Bunları öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Tamam, bir tanesi öldü. Tamam, şimdi bir tane daha vursam. Bir tanesi kalıyor. Tamam. Bunun mermisi bitti ya bunun. Yok bitmemiş, tamam. Oğlum çekil lan. Tek tek dalın lan. Ananı. Şunları da topla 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 oğlum. Tamam, şimdi bunu da kestik. Bir tane et yiyelim hemen. Ye. Tamam, şunları da at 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 at. Ham yap, ham yap. Ham yap şunu da. Şunu da şuraya at. Şurada benim kestiğim şeyler nerede ya? Kürtüsler. Şunlardan mermi çıkıyordu. Şunları alayım. Oğlum tüfeğin de mermisi bitti lan. Size ben bulurum hemen ya. Şu kristal şeyini yapayım. Tamam. Şunları da atalım.
Başka hiçbir şey yok ya. <clears throat> Şunları da yerleştirince arkadaşlar videomuz bitiyor. Bunun ikinci serisinde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, alttan hemen kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Ve arkadaşlar bay bay.